Merhabalar değerli arkadaşlarım. Yeni bir tarih denemesiyle yine karşınızdayız ve hizmete devam. Ee, bazı dostlarımız e, videoların altında şöyle yazıyorlar. Hocam çok basit veya hocam çok zor. Arkadaşlar çözdüğümüz soruları bir kere biz hazırlamıyoruz. Yayın evlerinin soruları. Kaldı ki e, sınavda şöyle bir mantık var. Sınavın bütün soruları zor değil, bütün soruları kolay değil. Yani her düzeyde soru var. Orta düzey var, kolay düzey var, zor düzey var. Dolayısıyla bizim de hepsine değinmemiz, her düzeyde soru çözmemiz gerekiyor. Bence hizmetten yararlanmaya bakın değerli arkadaşlarım. Hemen başlıyorum. Türk topluluklarına ait ilk kültür izleri geniş bozkırlara sahip Orta Asya'da görülmüştür. Bu anlamda Türklerin ilk ana yurdu Orta Asya coğrafyasıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'daki kültür merkezlerinden birisi değildir? Mesela bu soru çok klasik bir formattır arkadaşlar. K P S S'de defalarca gelmiş. Afanesyova, Anaf, Andronova ve Karasuk Orta Asya'daki Türk kültür merkezleridir arkadaşlar. Ya da Orta Asya'daki kültür merkezleridir. Türk'e ait olan var, olmayan var. Ama şuradaki C seçeneğindeki Mavera Ünnehir geniş bir coğrafyanın adıdır arkadaşlarım. İki nehir anlamına gelir ve tıpkı bizim Mezopotamya gibi değerli arkadaşlarım. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Afganistan'da kurulmuş ve kısa sürede Horasan ve Kuzey Hindistan'ı ele geçirmişlerdir. Selçuklara kaybettikleri Dandanakan Savaşı'yla yıkılış sürecine girmişlerdir. Bu özellikler aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisine aittir? Arkadaşlar Afganistan'da ve Kuzey Hindistan'da egemendirler. Hatta başkentleri de Gazni'dir. Devlet adını başkentinden alıyor değerli arkadaşlarım. Ve Gazneli hükümdarı Sultan Mesud, Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey ve kardeşi Çağrı Bey'e yeniliyor. Hangi savaşlarda arkadaşlar? Nesa, Serahs ve Dandanakan savaşları, yani Ramazan Savaşı arkadaşlar. Ve bu savaş ile bir Türk İslam Devleti yani Büyük Selçuklular kuruluşunu tamamlıyor. Gazneliler ise yıkılmıyor. Yıkılma sürecine giriyor değerli arkadaşlar. Nitekim Gaznelileri de Afgan dağlarındaki Guriler yıkacak değerli arkadaşlar. Türkiye Selçukluların en parlak dönemine imza atan birinci Alaaddin Keykubat'ın ismiyle kurulan kent günümüzde aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Türkiye Selçuklularında birinci Alaaddin Keykubat döneminde hem askeri hem ticari anlamda ülke zirve noktada. Ve Alaaddin Keykubat ne yapar? Mesela Karadeniz'in karşı kıyısındaki Kırım, Sudak seferi var ya, Hüsamettin Çobanlar falan bu seferi yönetiyorlar. Ve yine güneyde de Alanya'yı yani Alanya'yı ele geçiriyor. Alanya ismi Alaaddin'den gelir diye rivayet edilir ve daha sonra Alanya'ya dönmüştür. Hatta rivayet şudur. Alaaddin Keykubat Alanya'yı ele geçirdikten sonra oradaki feodal derebeyin kızıyla da evlenip akrabalık ilişkisi de kurmuştur değerli arkadaşlarım. Konya, Türkiye Selçukluların en önemli başkentlerinden biriydi.
Kanuni Sultan Süleyman Fransa Devleti ile bin beş yüz altmış dokuzda yaptığı bir antlaşmayla bu devlete kapitülasyonlar vermiştir. Böylece Fransız tüccarlara Osmanlı ülkelerinde serbestçe ticaret yapma hakkı tanınmıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ın böyle bir politika izlemesinin temel sebep aşağıdakilerden hangisi diyor. Ee, kardeşlerim bu arada şöyle bir şey de var. Aslında Yavuz bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi değil mi? Bu Yavuz sekiz yıla seksen yıl sığdıran padişahın tahtının bittiği devirdir bin beş yüz yirmi. Kanuni kaç yıl tahtta kalıyor? kırk altı. Toplarsak bin beş yüz altmış altılara falan denk geliyor. Dolayısıyla buradaki tarihte sanki bir sıkıntı var. Kanuni Sultan Süleyman neden Fransa'ya kapitülasyon verdi diyerek soruyu düzeltmeye çalışalım. Haçlı İttifakı'nın kurulmasına engel olmak, Anadolu'da siyasi birlik, Avrupa'da yeni mezheplerin ortaya çıkmasını sağlamak, devlet otoritesini artırmak, ıslahatlar yapmak. Tabii ki burada cevabımız Haçlı İttifakı'dır. Kutsal Roma Cermenlerin e, o büyük yapının Hristiyan dünyasına öncülük edip Kanuni'ye karşı yeni bir Haçlı oluşturmasının önüne geçmek için Kanuni çok akıllıca bir hamle yapar. Yani anlayacağınız Ferdinandlar, Şarlkenler falan bu şekilde planlarını gerçekleştiremezler. C'deki ufak bir açıklama yapayım C'deki bilgiye. E, Kanuni zamanında Avrupa'da reform hareketleri başlamıştır ve Kanuni Martin Luther'lere iddia şudur ki arkadaşlarım maddi destek vermiştir. Neden? En büyük düşmanımız Avrupa'nın yaşadığı sıkıntıyı daha bir artırarak Osmanlı'yı Avrupa'da rahatlatmaktı değerli arkadaşlar. Ve beşinci soru, Osmanlı Devleti'nde Fatih Sultan Mehmet döneminde yasalaştırılan devlet görevlilerinin güç kazanmasını engellemek maksadıyla ölen devlet görevlilerinin mallarına el konulması uygulaması aşağıdakilerden hangisi? Herhalde hemen yakaladığınız müsaadere Çandarlı ailesine ilk olarak uygulanıyor değerli arkadaşlarım. İkinci Mahmut kaldırıyor ama Sultan Abdülmecit Tanzimat Fermanı'yla hukuki zemini de ortadan kaldırmıştır arkadaşlar. Tereke neydi? Mirasa konu olan bilgilerin yazıldığı defterdi. Mukata geliri doğrudan hazineye gidiyordu. Tahrir, nüfus, vergi, toprak bilgilerinin kaydedildi. Osmanlı'ya ait en sağlam bilgi kaynağıdır. Dirlik de arkadaşlar maaş veya hizmet karşılığı dağıtılan toprakları da onları da elemiş olalım. İkinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla birlikte Mehter müziği de tarihe karışmıştır. Bu dönemde modern bir askeri bando okulu kurulmuş ve yeni marşlar bestelenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi askeri bandonun kurulmasında ve yeni marşların bestelenmesinde görevlendirilmiştir? Bir İtalyan müzisyen arkadaşlar, kimdir bu? Donizetti Paşa, e, Mızıka-yı Hümayun'u kuran ve Mahmudiye Marşı'nı da besteleyen kişidir değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda güç kaybetmeye başlaması ve duraklama dönemine girmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Soru kökünün olumsuz olduğuna dikkat edelim. Ekber ve Erşet sistemin amacına ulaşamaması, evet padişahların sağlığını ve tecrübesini olumsuz etkilediği için duraklamanın bir iç nedenidir. Avrupa'daki gelişmelerin takip edilememesi bir dış nedendir. Devşirme kanunlarına aykırı davranılması bir iç nedendir ki Sultan üçüncü Murad'ın e, oğlunun sünnet düğününde arkadaşlar değil mi? E, hokkabazları ya da halkı eğlendirmeye gelenleri Eh, işin ehli olmamasına rağmen, liyakatları olmamasına rağmen Yeniçeri Ocağı'nı almasıyla ocak bozulacak ki o dönemde de Beylerbeyi isyanı vardır. Yeniçeriler defterdarın kellesini de almışlardır. Merkezi otoritenin bozulması duraklamanın bir nedenidir. Ama Diyarbakır seçeneğindeki Mısır ve Boğazlar sorunlarında denge siyaseti izlenmesi bin sekiz yüzlü yıllar, yani on dokuzuncu yüzyıldır, yani dağılma dönemidir değerli arkadaşlar. Duraklama olamaz. Osmanlı Devleti Avrupa devletleri arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanarak varlığını devam ettirmek istemiştir. Bu durum denge siyaseti olarak adlandırılmıştır. Buna göre Osmanlı Devleti aşağıdaki gelişmelerden hangisinde ilk defa denge siyasetine başvurmuştur? Klasik bir soru formatıdır. Arkadaşlar Fransız komutan Napolyon Bonaparte'ın Mısır'ı işgal etmesi bin yedi yüz doksan sekizde işgal başlar. Daha sonra bin sekiz yüz bir ve bin sekiz yüz iki El Ariş ve Paris Antlaşmalarıyla bu olay sona erer arkadaşlar ki bu dönemde İngiltere Osmanlı'ya destek çıkmıştır değerli arkadaşlarım. Amiral Nelson'ın Ebu Kır Limanı'nda Napolyon donanmasını yaktığını, Nil Savaşı, Nil Savaşı'nın da yapıldığını da hatırlatmakta fayda vardır. Ve Napolyon'u durduran da, yani Fransa'yı ilk durduran ordu da neydi arkadaşlar? Nizam-ı Cedid ordusuydu. üçüncü Selim dönemi arkadaşlar. Ve üçüncü Selim dönemindeki Nizam-ı Cedid ordusu Fransa örnek alınarak kurulmuştur. Cezzar Ahmet Paşa Akka'da ilk zaferini de Fransa'ya karşı elde etmiştir değerli arkadaşlarım. Şuradakine değinelim. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Metternich sistemi de kuruluyor arkadaşlar. Restorasyon dönemi başlıyor. Fransız İhtilali ortaya çıkan milliyetçilik akımına karşı Merkezi Avrupa Krallıkları kendilerini koruma kararı almışlardır. Ama gel gör ki bu milliyetçiliğe karşı Osmanlı'yı kendileri korumamıştır değerli arkadaşlar. Diğer soru gelsin. Osmanlı Padişahı üçüncü Ahmet bin yedi yüz yirmi yedide din kitaplarının basılmaması şartıyla matbaanın açılmasına izin veren bir ferman yayınlamıştır. Buna göre din kitaplarının matbaada basılmasına yasak getirilmesinin esas nedeni aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Nedir? Ee, bir kesim işsiz kalmasın diye böyle bir karar alıyorlar. Hangisidir arkadaşlar? Hattatlar. Hattatlar işsiz kalmasın diye dini kitapları onların yazmalarına izin verilmiştir ya da o uygulama devam etmiştir. Osmanlı Devleti Islahat Fermanı yayımlayarak aşağıdaki gelişmelerden hangisi esnasında Avrupalı devletlerin desteğini almaya çalışmıştır? Hatırlayalım. bin sekiz yüz elli altıda yayımlanan Islahat Fermanı Sultan Abdülmecit dönemindedir. Daha çok gayrimüslimlere haklar verilmiştir. Mesela gayrimüslimlere, daha doğrusu azınlıklara, Osmanlı'daki gayrimüslimlere arkadaşlar, e, devlet memuru olma, il genel meclislerine üye olabilme, seçilebilme hakları verildi. Yani bu fermanla gayrimüslimlere ilk kez siyasi haklar ve ilk kez yerel yönetime katılma hakkı verildi. Meşrutiyette de genel yönetime katılma hakkı verilecek. Islahat Fermanı hazırlayan devlet adamı da, öncülük eden devlet adamı da Ali Paşa'dır değerli arkadaşlar. Ve bin sekiz yüz ellili yıllardan bahsettiğimize göre Kırım Savaşı arkadaşlar, bu savaşın da bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması'yla bittiğini, Osmanlı'nın bir Avrupalı devlet sayıldığını ve Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü Avrupalı devletler koruyacaktır maddesinin yer aldığını da hatırlatırım arkadaşlarım ki İtalyan kralcıkları da Piemonte ve Sardunya gibi kralcıklar da bu savaşta Osmanlı Devleti'ne sözde destek vermişlerdir değerli arkadaşlarım.
Sultan Abdülmecid'in emriyle aşağıdakilerden hangisinin başkanlığında toplanan Meşveret Meclisi Tanzimat Fermanı'nı hazırlayarak padişahın onayına sunmuştur? Bir K P S S sorusuna takla attırılmış değerli arkadaşlar. Ve Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan, Gülhane Parkı'nda okuyan devlet adamı, bir dönem sadrazam, bir dönem hariciye nazırı olan ve tam bir İngiliz hayranı olan Mustafa Reşit Paşa'dır değerli arkadaşlarım. Peki diğerleri kimlerdir? Mesela onları hatırlamaya çalışalım ya da ek bilgi verelim. Mithat Paşa, Kanun-i Esasi'yi hazırlayan komisyonun başkanıdır. Ee, yardım sandıkları, memleket, menafi, emniyet sandıklarının kurucusudur. Ziraat Bankası'na öncülük etmiştir. Ahmet Cevdet Paşa Mecelle'de vardır. Hüsrev Paşa Abdülmecid'in sadrazamlarından biridir. Keçi, Keçecizade, <laughs> Keçecizade Fuat Paşa da Abdülaziz dönemi sadrazamıdır. Hatta bir dönemde Dışişleri Bakanlığı da yapmıştır Keçecizade değerli arkadaşlar. Nene Hatun ve Erzurumlu vatandaşlar aşağıdaki savaşlardan hangisinde Ruslara karşı büyük bir cesaretle mücadele etmişlerdir diyor. Çok klasik bir soru arkadaşlarım. doksan üç Harbi'nde Osmanlı-Rus Savaşı'nda Nene Hatun, Aziziye tabyaları, Erzurumlu vatandaşlar sembol, isim ve kahramanlar olarak önümüze çıkıyor. Mısır'ın İngiliz işgalinde olmasından dolayı Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'na karadan ordu gönderememiştir. Bu nedenden dolayı bölgeye gönüllü subaylar gönderilmiş ve halk teşkilatlandırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Trablusgarp'a giden gönüllü subaylardan birisi değildir? Arkadaşlar, e, İngiltere'nin Mısır'ı ve Kıbrıs'ı işgali var. Mesela bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kıbrıs'ı, bin sekiz yüz seksen ikide de Mısır'ı işgal ediyor değerli arkadaşlarım. Sömürgelerine giden yolları sözde güvence altına almak için. E, Mısır gitti, karadan yardım gönderemedik. E, donanmamız da güçlü İtalyan donanması önüne çıkamıyor. Denizden yardım gönderemedik. Ali Fethi Bey, yine arkadaşlar mesela Enver Paşa, Mustafa Kemal, Nuri Conker değerli arkadaşlar bölgeye giden kahraman subaylardandır. Mesela Enver Paşa'nın Hamdi adıyla, takma ismiyle gittiğini, değil mi? E, Mustafa Kemal'in Şerif ya da Mehmet Şerif adıyla gittiğini biliyoruz ama İsmet Bey oraya giden ekipte yoktur değerli arkadaşlarım. Hadi bu parçanın, bu videonun son sorusu olsun. Kalanı bir sonraki videoda gelecek. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden birisi büyük devletler arasındaki süregelen ham madde ve pazar elde etme rekabetidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu rekabete ortam hazırlayan gelişmedir? E, sömürgecilik ham madde diyorsa ne işaretliyoruz? Sanayi devrimini. Sanayi devrimi nerede başlamıştı? İngiltere'de. İngiltere'de Manchester şehrinde arkadaşlar dokuma sektöründe buharlı makinelerin kullanılmasıyla e, sanayi devrimi orada başladı. Avrupa'da ikinci olarak da Almanya'da başlamıştır ikinci olarak değerli arkadaşlar. Peki yeni videolarda, bunun devamı olan videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.